Tutanakla aramızda hallederdik. Mesele o değil. Zaten adamın suçu yok. Bütün kabahat bizde. Ama bir şey var. Araçta da adamda da. Aracı bir emniyete alalım. Güzelce bir incelesinler. Uyuşturucu taşımada falan kullanılmış olabilir.
Emir anlaşıldı Sayın Savcı.
Hatta adamı da alın. O anda bir bakın sicili neymiş. Telefona da el koyun incelensin.
Derhal Sayın Savcı. Aracı alırız arkadaşlar. Vatandaş da bizimle gelsin.
Oldu mu Ceylin Hanım? Aracı incelemeye aldırdık. Bana bunu da yaptırdın ya. Müsaadenizle. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Niye durduk?
Acıktım.
Buyurun efendim.
Usta bize iki yarım. Yersin değil mi?
Yerim yerim.
Ne içersin?
Şalgam içerim.
İki de şalgam.
Tamam efendim. Buyurun efendim. Hemen şalgamınızı getiriyorum.
Eyvallah.
Ay.
Afiyet olsun.
Biz şimdi böyle saksı gibi bekleyecek miyiz?
Arabaya çarptın. İş polisi aksetti. İncelemeye gönderdik. Eren'e haber verdim. Arabayı detaylı bir şekilde inceleyecekler. Ne yapacağız? Bekleyeceğiz. İster saksı gibi, ister insan gibi. Hı. Sen de bununla Pars'a gideceksin. Adliyede bekleyeceksin. Eğer İnci'ye dair bir iz çıkarsa arabadan direkt Pars'a gideceksin, ofiste bulduğunu söyleyeceksin.
Sen bunu ne ara çektin? Ha. İçerideyken çektim.
Cezayı da sakladım. Sen bunu göstersen de Pars aslını ister. Ararken bulurlar. Dosyaya da delil olarak girer.
Usulüne uygun davranış dersi diyorsun yani.
Aynen. Bütünü bozulmamış delil.
Mesai bitmeden bulurlar umarım bir şey.
Normalde bugünlerce sürer biliyorsun değil mi?
Biliyorum da Eren'e güveniyorum işte.
Herkes bize mi bakıyor, bana mı öyle geliyor?
Ilgaz, bir şey duydum, doğru mu?
Başkanım. Doğrudur efendim.
Bir soruşturma var da onun için bu kadar acele ettiler falan diyorlar. Tanıklıktan çekinmek için.
Yanlış yorumlamışlar başkanım.
Gerçi tabii ki bu kimseyi ilgilendirmez ama bu kadar ani olunca dedikodu yapan da çok oluyor. Hadi bakalım bir yastıkta inşallah.
Yalan söylememiş oldum ama alnımda koca bir yalan yazıyor şu. Belli ki herkes öğrenmiş, günlerce tartışacaklar nedenini, niçinini. Duydun mu, soruşturma için mi dedi. Ki doğru. Belli ki Pars sıkı malzeme vermiş.
Pişmansın.
Seni koruduğuma değil.
Ilgaz Savcım, 4. Ağır Ceza Hakimi sizinle görüşmek istiyor. Bir iddianamenizle ilgili konuşacakmış.
Tamam giderim.
Bir de Melih Bey'e yazı göndermiş. Pars Savcı'yı vekili olarak atamış. Size verilen dosyaları istiyor kalemi.
Al. Sağ ol.
Arkadaşlar buraya bakalım.
Ne oldu? Vurdun piyango.
Şüpheli bir leke var. Az ama örnek almaya çalışıyoruz.
Allah'ım çalışıyoruz ya hala. Oğlum çalışmayın lan. Alın şunu ya. Gönderin kriminale bakın bakalım İnci Erguvan'a mı aitmiş?
Anlaşıldı komiserim.
Efendim Eren.
Açmadı savcım.
Hakim yanında.
Ceylin şüpheli bir leke bulduk. Yolluyoruz şimdi kriminale. İnci ile uyuşursa eğer Engin'i bugün sorguya oturturum.
Tamam lütfen.